Serbest sekizden herkese selamlar. Formasyon serisinin bu bölümünde Fenerbahçe Lille maçının önünü konuşacağız. Çok kritik bir maç. Çünkü Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si kendisini Şampiyonlar Ligi'ne atacaktır. Jose Mourinho ilk başta bu hedefle geldi. Hatta Fenerbahçe resmi imza atmadan önce Jude Bellingham'la olan sohbetini hatırlarsınız. Maç yayını esnasında, sahadaki yayın esnasında. Ee, orada Bellingham'a gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşırsan Fenerbahçe ile biraz daha sakin oyna gibi hani güzel esprili bir muhabbet vardı. Yani çok istiyor bunu. Zaten Jose Mourinho demek benim için en başta tabii ki ligde de çok sık şampiyonluklar yaşamış bir teknik adam. Chelsea'de, Inter'de, Real Madrid'de, Porto'da ama benim için Jose Mourinho denince akla hep beklenmedik Avrupa başarıları gelir. Birçok kupa kazandırdı kulüplere. Dört farklı kulüpte Avrupa Kupası kazandı. Porto'da iki kez olmak üzere dört farklı kulübün müzesine Avrupa Kupası koymuş bir teknik adam. Avrupa'nın en başarılı, bu konuda en başarılı teknik adamlardan bir tanesi gelmiş geçmiş. O yüzden Fenerbahçe kariyerinde ben mutlaka bir Avrupa başarısı bekliyorum. Bunun adını nasıl koyarız? Yani Şampiyonlar Ligi'nde olabildiğince yürümek de olabilir. Ya da işte Avrupa Ligi ya da Konferans Ligi'ni almayı oynamak da olabilir. Ama Jose Mourinho denince bunu hayal ediyorsunuz ve Fenerbahçe'de mutlaka bunu hayal edecektir. Şimdiki hedef kendisini Şampiyonlar Ligi gruplarına atmak Fenerbahçe'nin ve bu yüzden öncelikle Lille maçını geçmek durumunda. İlk maçı iki bir kaybetti. E, aslında dengeli bir maçtı. Pozisyonlara da girildi, pozisyonlar da verildi. Ama tek farklı mağlubiyetle dönüyor Fenerbahçe kendi sahasına. Dönülmeyecek bir skor değil. Hele ki kendi sahasında, iç sahasında oynarken Fenerbahçe, hele ki Saint-Maximin biraz daha ısınmış durumdayken açıkçası ki bu maçta çok kritik bir rol olacağını düşünüyorum. Bu konuya da değineceğiz. Lille açıkçası öyle yenilmeyecek bir takım olmadığını da gösterdi. Fenerbahçe tabii ki bu maçı kazanacaktır. Bir farklı geride gelse de hala turu ortada. Burada ama nelere dikkat etmek durumunda Fenerbahçe? Orta saha kurgusu nasıl olmalı? Savunma kurgusu nasıl olmalı? Nasıl bir maç bizi bekliyor? Bunu birlikte konuşalım. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Tabii Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'si demek için daha zamanımız var. Doğal olarak daha sezon başındayız. Çok az resmi maç oynandı. Halihazırda savunma hattı net bir şekilde isim isim Jose Mourinho hakkındaki oyunu bu savunma dörtlüsü oynuyor denilecek kıvama gelemedik henüz. Dediğim gibi doğal olarak orta saha kurgusunda hala eksiklikler var. Fred eksik. Fred'in alternatifi yok bence. Oraya iki tane transfer lazım. E, diyorum her Fenerbahçe videosunda neredeyse ki burada da yine bir e, atıfta bulunacağız o konuya. E, hücum hattında En Nesyri daha yeni yeni dahil oluyor. Saint-Maximin e, ilk kez ilk, iki, ilk, daha yeni on birde çıkmaya başladı. O yüzden Jose Mourinho'nun aklındaki oyunu yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Ve bu oyun daha güçlü hale gelecektir. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe tanımına biraz daha zaman var tabii ki doğal olarak ama e, o döneme kadar buraları bir şekilde atlatmak gerekiyor. Lille karşısında bir şekilde kazanıp Belki de Şampiyonlar Ligi grup aşamasında Jose Mourinho nasıl aklındaki oyunu tam olarak görmeye başlayacağız. E, transferler de tamamlanmış olacak. İşte kadrodan işte Ferdi Kadıoğlu'nun transferi vesaire gidecek oyuncu varsa da daha net bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Ve biz daha bir iskelet göreceğiz. Peki Lille karşısında Fenerbahçe'nin kazanması için mevcut oyuncular için içerisinde nasıl bir formül bulmalı, nasıl bir on bir ile sahaya çıkabilir diye düşünelim. E, kalede yine tabii ki Livakovic olacaktır. E, savunma dörtlüsünde Çağlar'ın yeri en garanti gibi duruyor. Yani Çağlar Jose Mourinho da kendisini tercih ediyor çoğunlukla. Çağlar'ın yeri bence çok garanti. Sağ bekte Mert görebiliriz, Osayi'yi görüyoruz. Bence yine Osayi dönecek gibi hissediyorum ben. Yani sağ bekte yine Osayi olur. Sağ stoperde Çağlar olur. E, sol stoperde Oosterwolde ya da Dzeko olabilir. Oosterwolde'yi de hoca çok tutuyor. E, hem bekte hem stoperde tercih ediyor. İlk maçta Oosterwolde'yi tercih etmişti. Burada yine Oosterwolde tercihini görebiliriz. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu yine yüksek ihtimalle sahada olacaktır. E, şimdi Ferdi için başka bir rol daha var aslında burada. Bazı muhtemellerde ön tarafta da gördüm. Kanat oyuncusu olarak da gördüm ki Jose Mourinho Lugano maçlarında böyle değerlendirdi Ferdi'yi. E, ama Fred'in yokluğunda sekiz numara oynayabilecek, o rolde oynayabilecek bence hala en değerli isim Ferdi Kadıoğlu. Evet, neredeyse artık transfer olacak. Yani Brighton'a gitme, yani gitmesi an meselesi olduğu söyleniyor. Yani zaten çok fazla belki de zamanı kalmadı Fenerbahçe'de. Ama yine de bunu söylemeden geçemeyeceğim. O tempoyu kaldırabilecek, Fred'in yokluğunda hem o baskı yapabilecek hem o driblingleri yapabilecek. Bence yegane isim Ferdi Kadıoğlu. Oosterwolde belki de e, burada sol bek tercih edilebilir. Dzeko stoper tercih edilebilir. Ferdi orta sahaya kaydırabilir diye hala bir ufak da olsa beklentim ve hayalim var ama gerçekçi düşünürsek tabii ki sol bekte yine Ferdi olacaktır diye düşünüyorum. E, orta sahada İsmail'in yeri çok garanti. on birdeki en garanti yerlerden bir tanesi İsmail Yüksek'in bölgesi. Zaten topu geri kazanma konusunda şu anda elde kalan ve neredeyse tek tempolu oyuncu. Adana Demirspor maçında zaten çok çoğu kez İsmail'le topu kazandı Fenerbahçe. Önde baskı yapmaya çalıştığı dönemlerde hep İsmail o topu geri kazanan oyuncu oldu. İsmail kazanamıyorsa zaten rakipler çok kolay, rakip çok kolay geçti. Adana Demirspor çok kolay orta sahaya geçti Fenerbahçe orta sahasını. Ee, yanında çünkü Syzmanski vardı, o zayıf kaldı. Önünde de Tadic vardı. O da top rakibe geçtiğinde zayıf kaldı açıkçası. Pozisyon savunması yaptı ama o baskıyı yapamadı. Haliyle İsmail dışında to- rakibe basıp topu ayağından alacak, rakibin ayağından alacak çok fazla oyuncusu yoktu Fenerbahçe'nin. Şimdi burada Lille, Lille karşı yine zaman zaman Fenerbahçe önde pres yapacaktır. Ben yine dengeli bir oyun göreceğimizi düşünüyorum. Ee, çok böyle riskler alınmadan, çünkü bir gol yenilirse iki farklı geriye düşülmüş olacak bu kez. Ee, ve daha da tansiyon artabilir. O yüzden bence Jose Mourinho çok fazla risk almadan yine dengeli bir şekilde zaman zaman önde baskı yapıp Rakibin dengesiz bir şekilde oyun kurduğu anlarda zaman zaman önde baskıları başvuracağını düşünüyorum. İşte o zaman zaman yapılacak önde baskılarda yine İsmail'in rolü çok çok kritik olacak. Şimdi onun yanındaki isim kim? Yani normalde Fred'in olduğu, Fred'in olmadığı senaryoda herkesin formaya talip olduğu bir bölge var orada. Herkesin formaya talip olduğu bölge diyorum çünkü Djiku'nun oynama ihtimali var mesela. Eğer stoperde Oosterwolde tercihi yapılırsa Djiku İsmail çıkma ihtimali var. Hoca en son Szymański'yi tercih etti Adana Demirspor'a karşı ama bence çok iyi sonuç vermedi. Lille'e karşı daha da risk barındırır Szymański'nin zayıf kalan sekiz numara performansı. Ama seçeneklerden bir tanesi yine, o adaylardan bir tanesi. Muhtemellerde yine görüyorum. Bazı muhtemellerde Szymański de var. Ama ben beklemiyorum. Yani ikinci kez aynı e, o defoları yaşamamak istemeyecektir Jose Mourinho. Bence Szymański orada oynamaz, oynamayacaktır bu maçta. Başka e, Bartu ihtimali var. Hazırlık maçlarında sık sık sekiz numarada tercih edildi. Top dağıtan sekiz numara rolünde. Burada İsmail yanında Bartu'yu da görebiliriz ki son maçta oyuna girdi. Oyuna girdikten sonra İsmail dışında topu önde kazanan ikinci oyuncu olarak o katıldı mesela merkez orta sahaya. E, Bir de bu, bu maçı kazanmak zorunda olduğu için Fenerbahçe, Bartu gerçekten mesela Djiku'ya göre daha fazla ön tarafa top atma ihtimali olan, daha kilit pas atma ihtimali olan bir oyuncu. Ben burada sürpriz atı oynuyorum ve Bartu'yu ön öne yazıyorum. Yani Bartu bence en yüksek ihtimal gibi hissediyorum. Bartu İsmail ihtimali bana daha yakın geliyor ama Mert Hakan da olabilir mesela. Mert Hakan da yine muhtemellerde var. Ama dediğim gibi ben yine de Bartu İsmail yakın geliyor. Yani tahmin olarak bu şekilde. Şimdi ön tarafta en kritik isim Allan Saint-Maximin olacak tabii ki. Adana Demirspor maçının yıldızıydı. Biraz Fenerbahçe'ye çok baskılı oynayamamasına rağmen, çok fazla gol pozisyonu üretememesine rağmen Saint-Maximin'in driblingi ve sonrasında attığı kilit pasla, Dzeko'ya attığı asistle maçı kazandı. Ee, ve Lille maçında da aslında çok önemli driblingleri var. Çok dağıtıcı bir oyuncu. Ve planlama açısından Alain, Allan Saint-Maximin'in üzerine çizilmiş hücum setleri de gördük. E, Jose Mourinho aslında şunu gösteriyor. Özellikle bir profilin altını çizdiği zaman bu En Nesyri de olabilir. Bence En Nesyri'nin de neden tercih edildiğini zamanla daha çok göreceğiz. E, Saint-Maximin için de bunu söyleyebiliriz. Driblingçi birebir oynayacak oyuncunun neden talep ettiğini önceki maçlarda gördük. Özellikle Adana Demirspor maçında gördük. Oyunu bir bölgeye yığarken Fenerbahçe rakibi genişletmeyi tercih ediyor ve geniş hücum ediyor. Çizgiye basan oyuncular oluyor. Sağa sanki oyunu yığmaya çalışırken bir anda ters top atıyor Saint-Maximin'e ve Saint-Maximin birebir kalıyor rakibiyle. Birebir kaldıktan sonra zaten olay Saint-Maximin'de, top onda. Ya gerçek anlamda top onda, mecazi anlamda da. Gerçek anlamda da top onda, mecazi anlamda da artık onun inisiyatifine kalıyor. Ki bu işler böyledir. Mesela Pep Guardiola da bu tip açıklamalar yapar hep. Yani ben oyuncuların top rakibe geçtiğinde nerede durması gerektiğini gösteririm. Bunu öğretirim. Takım savunmasını öğretirim.
Hücumda da rakibi nasıl genişlet-, genişletiriz ona kafa yorarım. Nasıl bir dengeli dağılım yaratırız ona bakarım. Ama artık iş ceza sahası içerisinde ve ceza sahası dışarısında oyuncularımın yeteneğine, yeteneğine, yeteneğine kalıyor. Ya bu yüzden ben yetenekli oyuncularla bir takım oyunu kurmaya çalışıyorum diyor her zaman ve dikkat edin, Guardiola da mutlaka kanatlarda, merkezde çok yetenekli oyuncular istiyor. Mahrezler, Dokular, merkezde Kevin De Bruyne'ler, David Silva'lar. Evet, bu oyuncularla takım oyunu oynatıyor. Çok ahenk içerisinde dans ediyor bu oyuncular ama hep o yetenekli olacak. Jose Mourinho da aslında benzer bir teknik adam. Yani her büyük teknik adamda olduğu gibi. Saint-Maximin'in yolunu açacak bir plan uyguluyor ama ondan sonra artık o iş Saint-Maximin'in kişisel becerisinde artık çizgiye mi iner? Yine Dzeko yaptığı asist olduğu gibi merkeze devrilir, tersi top mu bırakır ya da kendisi mi şutlar, onu göreceğiz. Ama burada yine bir tek kişilik gösteri göreceğiz sol kanatta Fenerbahçe'de. E, ve bu tek kişilik gösteri de planlanmış bir şey, tercih edilmiş bir şey. O yüzden bu maçın en e, önemli oyuncusu Allan Saint-Maximin olacaktır yine Fenerbahçe için diye düşünüyorum. E, dokuz numarada bir sorunsal var benim için açıkçası. Şimdi En Nesyri, Jose Mourinho'nun çok talep ettiği bir santrafordu. Ve baskı oyununda Dzeko'ya göre daha daha tercih edilebilir bir dokuz numara olduğunu düşünüyorum. Dzeko yine çok güzel bir gol attı. Lugano maçlarının da yıldızıydı açıkçası. Ama En Nesyri rakibi aşmak zorunda kaldığınız, zaman zaman baskı da yapmak isteyeceğiniz bir oyunda daha fazla süre alacaktır bu maçta. Belki de on bir başlayacaktır. Şu ana kadar on bir başlamadı. Ben Adana Demirspor maçında da on bir başlamasını bekliyordum bu maçın ısındırılması adına. Ama bir sürpriz yapılıp En Nesyri direkt on bir başlayabilir. Çünkü yine altını çiziyorum. Fenerbahçe ilk kez kazanmak zorunda olduğu bir maça çıkıyor. Yani Adana Demirspor maçı vesaire, o lig maçı zaten otomatikman Fenerbahçe'nin kazanmak zorunda olduğu bir maç. Avrupa'da ilk kez kazanmak zorunda olduğu bir maça çıkıyor. O yüzden biraz daha baskı tercihleri yapılabilir burada. Biraz daha ön alanda pres yaptığınız zaman ya da savunma arkasını koşuyla zorlayalım dediğiniz zaman biraz daha savunmayı dağıtıcı bir seçeneği tercih edebilir. O yüzden burada ben e, En Nesyri sürprizini bekliyorum. Sürpriz değil zaten. Fenerbahçe'nin bir noktada asıl dokuz numarası En Nesyri olacak da Dzeko'dan alacak formayı. Ciddi bir yatırım yapıldı zaten. Hem Jose Mourinho da çok istedi. Ama hani yedek yedek başlarken burada on bir alabilir anlamında sürpriz diyorum ben. E, Dzeko da gol atmış olmasına rağmen son maçta. E, arkasında kim olur? Şimdi burada üç tane aday var. Bu iki bölge için üç tane aday var. Syzmanski, İrfan Can, Tadic. Sağ ön ve on numara rolünde bu üç oyuncu arasında dolaşacaktır bu sezon. Öyle gözüküyor. Burada açıkçası benim adaylarım İrfan Can ve Tadic. Çünkü e, Syzmanski son iki maçtır kendisinden kaynaklı olmayan durumlar da var. Evet, mesela en başta Krunic, burada da sekiz numara e, Lille maçında Krunic'le o bağlantı koptu. Szymański'nin kötü gözükmesinin nedenlerinden bir tanesi oydu.
Adana Demirspor maçında da çok rol olmayan bir pozisyonda oynadı. Hemen İsmail yanındaki sekiz numara rolüne zayıf kaldı. Ama her şeyin dışında kendi performansını düşük buluyorum son dönemde. E, topsuz koşuda, preste de, şutta da, pasta da biraz silik kaldı son, son maçlarda. O yüzden bence Jose Mourinho burada daha daha lider ayaklara güvenmek isteyebilir. Yani İrfan Can ve Tadic'in, Tadic'ten birisini kenarda tutmak yerine ikisini birden bu maçta sahaya atabilir diye düşünüyorum. E, ve bunu yaparsa e, Jose Mourinho son maçta İrfan Can daha çizgiye yakın, Tadic merkezde oynamıştı. Ama bence tam tersi daha etkili olur gibi geldi. Çünkü e, Tadic evet aslında pozisyonu olan, gayet hareket eden de bir oyuncu. Ama baskı için İrfan Can'ın daha iyi yaptığını düşünüyorum. Yani rakibe baskı yaptığın zaman orta sahada top kazanma işlerini İrfan Can daha yapabiliyor. Oradaki deneyimi de var. Merkez orta saha oynama deneyimi de var. Ve Tadic de kanatta rakip kaleye yakın daha verimli oluyor açıkçası. Ya hemen final pası bölgesinde topla buluşturduğunuz zaman Tadic'i derinde değil de işte santraforuna yakın, e, ara pas vereceği sekiz numarasına yakın, işte o koşu yapacak Syzmanski ise ya da İrfan Can ise kimse oraya bırakacak alana yakın oynadığı zaman Tadic'in hem orada zamanını çok doğru kazandırıyor. Hem o ara paslarını ya da terse e, kilit ortaları çok iyi yapıyor. E, Tadic'i daha rakip kaleye yaklaştırmak adına ve çizgide daha rahat ediyor çünkü Tadic. İrfan Can da merkeze yakın oynayan taraf olabilir diye düşünüyorum. Tabii bu yine Syzmanski'ye yine tercih edilebilir. Çünkü Szymański'nin de e, çok kolay vazgeçilmeyecek özellikleri var. Ne olursa olsun daha dinamik. Yani bu iki isme göre daha dinamik bir isim. E, zaman zaman pres yapılacaksa o dinamizmi belki sekiz numara için eksik kaldı ama on numara için yeterli bir dinamizme sahip. Hatta fazla fazla lig için fazla fazla dinamizme sahip. E, ne olursa olsun to- topsuz koşu becerisi, hareketliliği önemli bir oyuncu. E, çok kolay hemen vazgeçilecek bir oyuncu değil. Onu kabul ediyorum açıkçası. Ama burada dediğim gibi biraz da tahmin, farklı bir tercih yapılabilir mi anlamında İrfan Tadic'i e, daha yakın gördüm. Ama Syzmanski de tabii ki buraya çok yakın bir oyuncu. E, bakalım ne olacak? Yani Lille karşısında Fenerbahçe başarılar diliyoruz. Dediğim gibi Jose Mourinho'lu Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi grup aşamasında görmeyi çok istiyorum. Oradaki macerasını görmeyi, yorumlamayı, maçları önünü sonunu konuşmayı çok istiyorum. O yüzden umarız Fenerbahçe Lille engelini açar. Bu maçı kazanarak yoluna devam eder. Playoff turundan da sonra artık Şampiyonlar Ligi'ne kendisini atar. Ee, ama kritik maç, Lille de iyi bir takım. Lille de çok dengeli oynamadı açıkçası. Biraz baskı yaptığınız zaman topu ayağından aldığınız Lille'in kolay da pozisyona girdi Fenerbahçe. Biraz hele, hele ki İrfan Can Kahveci oyuna girince tek başına baskı kurdu neredeyse. Ama topla çıkma lüksü olan çok oyuncusu var. E, hatta bir tane daha eklediler. Şaroay diye bir oyuncu da geldi. Serbest sekizde videosunu da yapmıştık.
Ee, daha önceden yani. Heerenveen'den transfer son dakikalarda oyuna girmişti. Bu maçta da süre alabilir. Hep böyle geçiş oynayabilecek e, oyuncu transferi yapıyorlar ve yetiştiriyorlar. Bu tip skoru da bulmuşken biraz kapan çık oyununda Lille çok tehlikeli bir takım. O yüzden Jose Mourinho dengeli kalıp baskı kuracaktır zaman zaman diye düşünüyorum. E, maça dair beklentilerim de bu şekilde. Sizin on bir beklentiniz nasıl? Hangi oyuncular kritik? Nerelere de dikkat etmeli Fenerbahçe gibi soruları sizin de yorumlarınızı bekliyorum. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.